Sumud Filosu'na hazırlık için oraya gittiğinizi gördüm ama Sumud Filosu'nda yoktunuz.
Evet. Ya benim aslında gidiş motivasyonum, bir milletvekilisiniz. Hem kendi yaşadığınız ülke için bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ama bir taraftan Türkiye'nin sıkıntılı gündemlerine rağmen ağır bir gündem var, Gazze. Ve bireyler artık hani ne yapabiliriz diye onun telaşına düşüyorlar. Yani ne yapılabilir Gazze'ye diye. Ve herkes diyor ki yani biz bunlara bir şey yetiştiremez miyiz? Bir imdatlarına yetişecek bir durumumuz yok mu? Elimiz kolumuz bağlı mı? Ben de benim bağlı değil demek ihtiyacı e, hissettim. O duyguya kapıldım. Ben bir şeyler yapmalıyım diye. İki kez çeşitli zamanlarda Kahire'ye gittim. Olmadı. Sonra Sumud filosu gündeme gelince hemen e, Tunus'a gittim. Diğer arkadaşlarla birlikte. Sumud dört şeyden, noktadan hareket etti. Yunanistan'dan, İtalya'dan, Barcelona'dan, İspanya'dan ve e, Tunus'tan. Türk delegasyonu da ağırlıklı şekilde Tunus'a yönelmişti. Orada e, tabii biz on beş günümüzü geçirdik ama maalesef hani isimlerimiz akredite olmasına rağmen son anda bizim alınamayacağımızı söylediler.